Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ölüyordum. <coughs> Neyse. Arkadaşlar bugün ne mod varsa indirdim. Ama cidden ne mod varsa indirdim. Yükledim yani. Arkadaşlar bu bizim ejderhamız bakın. Burada bir tane ejderha var. Şöyle yukarıya. Oğlum yukarıya çıkamıyoruz. Heh, çıktım. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Demir goleme ne yapacağım? Ejderha mı mı? Uy, kaç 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 kaç. Biz iki aşık aşık. Ne oldu? Ne oldu sen? Ne oldu? Geçemiyorsun değil mi? Geçemiyorsun. Gelemez ki, gelemez ki. Geleyim mi? Arkadaşlar bu ejderhamızın adı ne olsun? Yorumlara bakacağım. Arkadaşlar bunun adı o demiş. İyi demiş seveyim de oğlum kedicik. Sen <coughs> bakayım. <laughs> Ya şey. Arkadaşlar özür dilerim ama hile yapmak zorundayım.
Konuştun mu? He. Konuştum.
64 zümrüt.
Yok.
Eyvallah. 64 zümrütümü aldım da oğlum bak neye kaçıyorsun?
10. Oğlum dişsizim nerede lan benim? <coughs> Oğlum dişsizim yok. Ya ben başka ejderha evcilleştirmek istemiyorum ama. Ben o ejderhamla iyiyim. Bulamadım lan şaka maka. Hah, gördüm. Neyse boş verin. Ejderhamıza binip gidelim. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Değilse arkadaşlar bunun adını Işığın öfkesi lan bunun adı artık. Işığın öfkesi. Işığın öfkesi lan bunun adı artık. Işığın öfkesi. Yallah patlatmak ister misiniz? Allah'ın Allah'ın şunu. Allah'ın şunu. Allah'ım bunu. <coughs> Allah'ım bunu. Allah'ım bunu. Duyun bir dakika. Bu ne satıyor? Sen ne satıyorsun? Bak bunu alayım. Yala. Bunu alayım. Bunu alayım. Yeter bana. Yeter bana lan. <coughs> Oğlum bak seni sünnet edeyim. Sünnet etmeyeyim mi? O zaman git saldır. O zaman koş saldır. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kaç. Ya öldüm. Senin gibi ejderhanı ben şey yapayım ya. Neyse.
Şöyle gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim.
Gideceğim.
Gidelim arkadaşlar. Hızlı.
200 lira para verdik. Gelsin
Oğlum bak. Seni öldüreyim.
Ama 250 lira istersiniz.
Arkadaşlar birazcık dövelim. Bakayım. Oğlum. Bunun canı bitmiyor ki. Arkadaşlar bunun canı bitmiyor ki. Arkadaşlar o zaman hileye başvurun biz de.
Yok diye vermiş size.
Arkadaşlar 2 saat diye öldüremediğimi şimdi tek bu işte öldüreceğim. İyi izleyin. Bam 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 bam. Bam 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 bakayım. Bak yarım kalbin kalmış. O yarım kalbi de hadi. Hadi. Sana özel bir kılıcım değil. Oğlum dur lan, bu ne yapıyor? Merak ettim.
Namazımı kılayım.
Oğlum bu ne la?
Yasin
Bu neye tek atıyorum? Arkadaşlar tahta yapsam. Tahta yapsam ölmezsiniz, zehirlenirsiniz doğru. <laughs> Şey arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar diye köylüler. Creeper'ya bile şey yapabiliyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın ve